C'est bon?
Ah! Monsieur non, ça va pas.
Niye geri veriyorsun?
Ay domuz var.
Nasıl yani?
Hein? Ouais, il mange pas de porc.
Ah musulman.
Ay bir dakika bir dakika.
Vous êtes d'où?
Elle est musulmane.
Domuz eti mi?
Domuz mu?
Vous êtes d'où?
Elle Turquie.
Il va devenir moche, il est beau comme ça.
Ne diyor bana?
Sonra çok yemeği sonra şişeceksin.
Yok fit miyim ben?
Hmm?
Zayıf mıyım? Fit miyim?
Ece est-ce que je suis maigre?
Ouais. Taille fine.
C'est bon?
Ah! Monsieur non, ça va pas.
Niye geri veriyorsun?
Ay domuz var.
Nasıl yani?
Hein?
Le steak.
Ouais, il mange pas de porc.
Ah musulman.
Ay bir dakika bir dakika.
Vous êtes d'où?
Elle est musulmane.
Domuz eti mi?
Domuz mu?
Vous êtes d'où?
Elle Turquie.
Ah, Turquie.
Bir şey olmaz, getir ya getir.
Ah, bon.
Bacım domuz var yazdı.
Peynirdir lan yalan.
Adam.
Hayır domuz eti mi?
Oui domuz var gösterdi valla billah.
Bakayım.
Jambon.
Ya yazdı bana domuz.
Jambon is the pork.
Doğru mu söylüyor öyle mi diyor?
It's not, ah, no, not toro. Huh?
It's.
Ça c'est, oh, voilà. Oh, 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 oh.
Vas-y, laisse tomber mon contact.
Dur beyefendi size göstereyim.
No.
Hello deyin.
Hello my friend.
Hello, my friend.
Comment on dit en turc?
You want a vegetarian option to share?
On peut dire les insultes ou pas? À Monacoyum Galatasaray.
Bir dakika o ne?
Répétez, répétez, répétez.
À Monacoyum Galatasaray. Au Fenerbahçe.
Ne?
Ok.
Bir daha söyle.
Antalya.
Répétez.
À Monacoyum Galatasaray. C'est bon? Et là on va mourir ou pas?
Non, c'est pas grave.
C'est bon?
C'est bon. Mais il y a monsieur du porc.
Ça je le vire ça, bah oui.
<laughs> Ne diyor?
Elle mange pas, c'est bon, j'enlève.
Non, moi je pas de porc.
Şimdi bu domuz eti mi?
Oui, c'est du porc. Elle dit c'est du porc. Oui, c'est du porc.
Bir yayındakilere söyle ne diyor o, ne diyor?
Porc.
Ma mère, je comprends rien.
Porc.
Ça bosse.
Domuz porc diyor français. Porc.
Bon, j'enlève. Hein.
Désolé, monsieur.
Ay dayı oğlu aşko evet çok güzel, çok eğleniyorum.
Vous avez du jambon de bœuf?
Poulet vers l'aile, c'est tout.
Bah, c'est mon poulet.
Ouais, mais je peux pas mettre dedans.
Bah non.
À moins qu'elle veut on peut faire. Non, c'est salade César, poulet rôti, truc comme ça.
Ay şu Nevrut teşekkür ederim sağ ol, thank you.
Elle veut manger quelque chose à la fin, là?
Un truc comme ça, bah ramenez un truc que vous voulez.
Alors, sandwich au poulet.
Un truc. Oui, voilà.
Allez.
Ay az daha cehenneme gidecektik. İyi ki de adam telefonu gösterdi.
Selim teşekkür ederim Selim.
Adam telefonu bana verdi, yazdı ki domuz var sandviçte.
Ciddi misin?
Vallahi Fransa'dayız ya. Evde domuz var ya bunlarda, uy. Domuzlar.
Ay cehenneme giderdik değil mi yesek domuz eti?
Vallahi. İşte bırak lamba var burada.
Ay yok vallahi cehenneme de gitmek istemiyorum. Ay Özkay İnşaat teşekkür ederim. Anam biz Müslümanız elhamdülillah. Az daha gaza geliyordum. Tövbe yarabbim. Yok göstermiyor. Ay bismillah. Burada nasıl duracak bu aşkım?
Ver.
Ama arkasında şey var ya, şarjın az. Durmuyor işte bak. Ya yürü gidelim bir şey mi yapalım? Bunlar bizi uğraştırıyor ya.
Getir götür ama getir.
Deseydim biz Müslümanız, biz domuz eti yemiyoruz.
E kızı o kadar dedim Türkiye'den geliyor.
Elhamdülillah yani deseydim biz nasıl domuz eti yiyelim?
O hep nerede bilecek adam Fransız sabah akşam domuz yiyor. Görüyorsun zaten domuza benziyor. Adam zaten domuz kendisi uy. Ich hab meine Papier. Ich hab meine Papier. Ay oldu.
Kızlar domuz eti yiyenler cehenneme gidiyor değil mi?
Ama biliyorsun bak, isim vermek istemiyorum ama şu Türkiye'deki influencerler burada gelip sandviç yiyorlar, şeyler ama hepsi domuz. Allah belasını versin. İsim vermek istemiyorum ama bir 4-5 kız influencer Türk buraya gelip sandviç video çekiyorlardı ama ben biliyorum ki onlar domuz yani. Fransa'daki domuz yiyorlar valla. Ama onların şeyi yani, ben yargılamıyorum. Ama galiba bilmiyorlar ki burada et, yani çoğu domuz. İlk et domuz.
Ay Ozan sıkıldı. Üşüdün mü?
Non, non. Non, tu fais plaisir là.
Bu ne? Bu da inşallah içinde bir şey. Sen bunu istedin.
Crème brûlée.
Dis-lui que je refais le même avec du poulet.
Merci.
Bunda yok değil mi?
Yok, bu tatlı, tatlıca domuz mu var kızım? Kafa karı.
Ne bileyim belki domuzun çişini koymuşlardı.
Şey abi gösterebilir miyim? Teşekkürler. Bu da arkadaşlar Fransa'da çok meşhur bir tatlı. Crème brûlée. Yani abi nedir? Crème brûlée? Nedir? Süt.
Vallahi roulé bilmiyorum yani.
Süt ve şey ve üstüne yakıyorlar arkadaşlar. Şeker koyuyorlar. Siyah şeker koyuyorlar ve üstünü yakıyorlar. Crème brûlée. Gerçekten çok güzel. Aşırı güzel. Ama abi bu biraz çok değil mi?
Bah, yiyebiliriz beraber.
Bu çok. Yo ben yemem.
Ben de tadına bakarım.
Ha, tadına bak.
Ay bu ne? Sert bir şey.
Çok güzel valla.
Aç ağzını aç.
Şimdilik. Ben de bir tadına bakayım abi.
Dur vereceğim işte sana.
Ha tamam. Peki sen bana ver, ben sana vereyim.
Tamam sen ağzına koy, ben senin ağzına koyayım.
Ama önce sen bunu al. Ben ağzıma koyayım.
Al.
Yo bu senin çatalın. Bunu çatal al. Sok. Böyle tut. Böyle. Yo böyle.
Sen bunu. Hadi.
Grazie mille. Çok güzel. Monsieur le crème brûlée là. Magnifique. Mamacita.
Mamacita ne demek?
Bilmiyorum. Oh, monsieur, s'il vous plaît. On peut l'avoir? Monsieur? On peut l'avoir, s'il vous plaît, on a froid. Merci, monsieur. Ay kız ya.
Yo ben üşümüyorum, istemem.
Ben üşüyorum. Ay. Ay. Ay şeyde getirseydim. Keşke bedenimi, yastığımı, yatağımı bile getirseydim.
Benim üstüm kalın vallahi.
Kız keşke yatağımı getirseydim ya, bilmiyordum.
Ay saçımı çektin geri zekalı. Ay. Ay. Kız bırak saçımı, Rapunzel gibi saçımı.
Yesene.
Yeter.
İyi. Çok var, ben yemem.
Vay anam vay, Fransa'ya da geldik ya vay.
Yarın da ya Hollanda ya Almanya. Ay Baron teşekkür ederim. Çok thank you efendim.
Turkish, Turkish.
Turkish, Turkish hello.
I'm good, thank you.
Thank you, thank you. İstanbul. Sen nereli?
Senegal.
Sen.
Senegal.
Ay kıyamam ya, ekmeğinin peşinde ya.
Evet.
Valla bende euro falan yok, yoksa verirdim.
Benim çantam orada vallahi alırım sana. C'est combien? İstiyor musun?
Bu da mı domuz?
Nous on va manger après.
Poulet, chicken, you can eat.
Promis après. Dans 10 minutes. J'en prends.
Combien?
Ah, boss.
Gösterince göster. Bu kesin şey ya. Şey helal hem de. Bir tane alabilir miyim?
E sen niye yemiyorsun yemek? Al bunu da sen ye.
Ben yedim mi? Ben yemek yedim mi?
Ya ye Allah aşkına.
Vallahi yedim.
Yok vallahi yemem.
Vallahi yedim. Yemesem bunu yemem.
Ay bunun içinde et var ama ne eti?
Dedim ya. Şey kanguru.
Ay.
Yiyoruz burada. Bilmiyor muydun? Kanguru eti.
Ciddi mi?
Şaka yapıyorum.
Abi ne dedin?
<laughs>
Kızlar yemin ederim içinde beyaz et var, inşallah domuz değildir. Ya Rabbim sen bizi affet.
Tavuktu tavuk.
Domuz de kıza bak oui.
E ne eti bu?
Et. Et, tavuk. Helal.
İnanmayın kızlar, asla değil.
Vallahi şey, sana zorla erişim mi oui. Ama çok şey. Bana salata ver ya.
Taner çok teşekkür ederim. Burada hayat çok değişik ya.
Değil mi?
İnsanın kendi memleketi gibi olmuyor demek ki hiçbir şey ya.
Şimdi yeni geldiği için sana değişik geliyor. Bir de burada kal, sıkılır insan. Evet.
Ya kalkıp işte biraz orada gezelim, halay çekelim hadi.
Son zamanı ya. Liza komasumya. Liza, Liza, Liza. Döktüm döktüm kızı.
Bu tadı çok kötü oldu.
Valla kötü.
İçinde
Baya kötü. Abi özür dilerim ha. Bir şey vermedim sana.
Afiyet olsun.
Bitirdim sonra soruyorum. <laughs> Pardon.
ay ayı gibi resmen bu.
Sen verseydin.
No no, no no, ben yemiyorum.
Valla verdim dedi ki ben yemişim dedi.
Ha.
Vallahi yedim.
<laughs> Tamam. Ay Mehmet teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Kurban ederim benim.
Soğuk abi vallahi ya.
Oui.
Çok soğuk. Mais ça, par contre, je vais pas vous mentir. Il est pas bon.
Ay İroş'um teşekkür ederim.
Non, monsieur.
Mehmet teşekkürler. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
C'est ça que le sandwich coûte 50 euros, c'est pas bon. C'est pas bon. Değil mi? Güzel değil ya. Değil mi? Ben 50 euro tutuyor sandwich. Bunlar Çinli. Ne al?
Ay İroş'um thank you aşkım, çok teşekkür ederim.
Nasıl ki hala. Çatal yok mu çatal? Hemen biraz salata ağzıma koy. Lütfen.
Nasıl salata işte sade marul.
Aşağıda marul. <laughs>
De öyle zaten pi.
Ay buranın hayatı da çok güzel değil mi?
Klasik.
Ay. Bu nasıl salata? Ne koymuşlar? Bir ye bak dur.
Bakın.
Ay bismillah. Kızlar valla buranın her şeyi çok değişik.
Beğenmedin değil mi?
O yüzden insanlar Türkiye'ye gelip doğu yemekleri istiyor ha.
Paris bok gibi ya. Sen gelince geldim ha. Arkadaşlar burası bok gibi ya. Burada işte tez kapanıyor. Tek Eyfel Kulesi'nin yanındaki restoranlar açık. Ama genelde Fransa'da bütün şeyler kapalı ya. Kulübeleri de güzel ama işte bir bok yok. Keşke Almanya'da olsaydım.
Hiç Türk yemeklerinin olduğu yerler yok mu buralarda?
Var ama güzel değil.
Bazı yerler var. Saat 12 1'e kadar açık.
Burada bize böyle bakıyorlar.
Vallahi bilmiyorum niye herkes bize bakıyor.
Aa, hello.
Merhaba.
Hello.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Gel çekelim bacım gel.
Fenomenler.
Sen de mi Türk?
TikTok fenomeni.
Merhaba.
Buralar çıkıyor bak, görüyor musun?
Kızlar siz de mi Türksünüz?
Evet, yeni geldik. Bugün geldik daha bir saat önce.
Nereden geldiniz?
Evet, Viyana'dan geldik biz.
Abi anam.
Aynen.
No.
Çekilebilir miyiz?
Kimden?
Gel bacım gel çekelim gel.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Önce
Güzel mı? Hadi bırak.
Biz gel bunu selfie çek, bizi niye çekiyor?
Şaka mı ya? Şu an Paris'te.
Kız gel selfie çek.
Lokmasını lokmasını
Gel.
Peki büyüteyim.
Tamam. Sen lokmanı yap.
Kızlar bizi niye zaten bizi görüyorsunuz ekranda, gel selfie
<laughs>
Tamam olsun, selfie çekilelim aynen.
çekek.
Selfie.
Ben bir tek çekilebilir miyim?
Ay.
Dur bir saniye.
Ben
Çektim, ben de geleyim.
Ama yemek yiyorsun.
Tamam.
Lokmayı yok gibi.
Ay bunu sil. Bak şimdi sil.
Sildim.
Çok çirkin.
Tamam vallahi sildim bak tamam.
Bekle.
Zaten normalde de öylesiniz. Siz şov yapma.
Çıkıyoruz mu?
Geleyim mi Atu?
Dur ben bir tek çekilebilir miyim?
Dur tek çekinecek.
Ha pardon, bizi çağırdın sandım. Nasıl hemen bizi alsın? Yok lan fotoğraf çekinmek.
Daha geçen şey yaptım ya, kapı kırma videosu.
Tamam, o telefonu bulacağım.
Hep beraber çekinelim bir
Tamam gel.
Çekinelim mi birlikte?
de.
Kalkalım.
Live'da mısınız?
Evet canım yanındayız.
Evet
Ya biz böyle rahat
Canlı mısınız?
yayındayız.
canlı mı?
Ne?
Çok güzel.
Ya sizi 20-25 bin kişi.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Gel.
Şu an.
Kalksana.
Ya ne istiyorsun benden?
Gel çek.
Sen çekelim.
O da fotoğraf istiyor.
Dur kızlar bekleyin.
Heyecanlandık. Heyecanlandık.
Kızlar sizi de göstereyim. Gel selam verin.
Merhaba.
Merhaba.
Şu an şaka gibi ya.
Hadi gelin çekek hadi.
Evet. Kim çekecek ama?
Ben orta gelim.
Ben selfie çekeyim.
Şey.
Sen kim?
Ben şu tarafa gelebilir miyim?
Aynen.
Ya da Egar.
Selfie çekeyim ben size.
Çıkıyor muyuz? Atu ben çıkmıyorum.
Ay dur.
Dur bir dakika.
Tamam çektim.
Tamam.
Oldu mu?
Teşekkür ederim.
Kendinize bakın.
Rica ederiz kızlar.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Yemekleri güzel mi bro?
Özür dilerim ama bok gibi valla.
Yok.
Yok.
Ama gerçekten hiç güzel değil.
Başka yerdeydiniz mi yakınlarda?
Yo.
Kızlar niye buranın yemekleri güzel değil ya?
Aşağı gidin.
Yakınlarda daha yeni uçaktan indik.
Les Grands Enfants. Orası çok güzel. Hem de helal.
Nereden geldik dediniz?
Viyana'dan.
Paris'in en güzel helal restoranı.
Yakınlarda mı?
Bassi'de, Bassi. Aa nasıl burası?
Burada mı yaşıyorsun?
Evet. Les Grands Enfants Bassi'de. Buraya 15 dakika. Les Grands Enfants.
Yürüme.
Nasıl?
Yürüme.
Yo, arabanın 15 dakika.
Ha.
Les Grands Enfants çok güzel bir restoran. Valla.
Yaz. Bence de yazsanız olur mu?
Okey.
Çünkü ben onu...
Uzak mı buraya?
Arabanın 15-20 dakika.
Uzakmış.
Hallo diye girmem.
Hangisi?
Les Grands Enfants.
Ha.
Çok güzel bir restoran.
Kaç saatte geldiniz kızlar buraya?
2 saat 20 dakika falan.
Bayağı uzak değil mi?
Les Grands Enfants.
Ben uyudum vallahi, hiç hissetmedim bile buraya geldik.
Avrupa için ama uzak yani.
Direkt uyudum.
Siz nereden geldiniz? Türkiye mi?
Evet, İstanbul'dan.
Ama Fransız gibi.
Bir de kapanıyor. Yemin ederim bu restoran var ya.
O zaman taksiye binip götür.
Gastronomik ve ilk helal restoran gastronomik.
Kaç dakika burada?
Kızlar biz domuz eti yedik galiba. Bu ne bu?
Ne?
Yo yo yo. Yalancı yalancı. Domuz eti getirdiler, biz tekrar şey yaptık.
Yok yok. Domuz eti yemedin ya.
Yalan ya oui.
Ama tadı çok kötüydü ya.
Yo bu da şeydi, tavuk eti.
Yok domuz eti kokar ya. Değildir o.
Evet, yo bu güzeldi.
Bu da kokuyor zaten. İşte inşallah günaha girmedik. Allah'ım affet beni ya Rabbim.
Türkiye'de de farklı bir şey yedirmiyorlar artık. Yani.
Eğer öyleyse de bütün günah senin boynuna ya Rabbim.
Amin. Yani ona demedim.
Aa.
Günah olmasın diye dedim.
Aa.
Bütün günah Rodi'nin boynuna.
Yo bu domuz değil.
İnşallah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, kendinize bakın.
Hadi iyi akşamlar. Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz fotoğraflar için.
Hadi iyi eğlenceler.
Teşekkürler, bir şey değil, kendinize bakın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merci. Non, Ah, attention.
Ay! Monsieur, le gâteau était trop sec.
Hı?
C'était sec le poulet, je vous jure.
Ah ouais?
Ah, vraiment.
Efendim bacım.
Mais ça va.
Bon, parfait.
Comment?
J'ai dit c'est parfait si ça va.
Ok, là, je m'en fous.
Ça ferme à quelle heure ici, monsieur?
Benim ay
Hein?
Ça ferme à quelle heure?
Baron teşekkür ederim.
C'est tous les heures.
Benim kızlar hepsi şeyde
Les feux, là?
Non.
Almanya'dalar hep benim kızlar.
Ça ferme à quelle heure le restaurant?
Ah, on ferme à 1 heure ou 2 heures, ça dépend.
Geliyorum kızlar pazartesi.
Ouais.
Ya da yarın bilmiyorum bakayım. Ne yapayım, uçakla mı Hollanda'ya veya Almanya'ya gideyim?
Abart, çok pahalı.
Yoksa trenle mi gideyim?
Tren, uçak çok pahalı.
Waaye yaa ngi dégg
Allah Allah, trenle mi gideyim?
Hollanda
Uçak çok pahalı.
Naka liggéey bi?
kaç saat buradan?
Temps yi nag dafa xaw a calme tuuti quoi.
Trenle 200 saat.
Hollanda'ya helal helal.
Soobee Yàlla léegi ñu dugg ci
Ay.
Helal. Kızlar Hollanda'ya veya Almanya'ya uçakla mı gideyim yoksa
bu commencé di tàng rek.
Hangi şehir?
tren mi?
Amsterdam?
Brice.
Hı?
Voilà, et puis moo gën ci doxam.
Bilmiyorum.
Brice. Je vais te relever, hein.
Ben bilmiyorum ki, ben çok anlamıyorum
C'est bon?
Oui, y a pas.
şehirlerden.
Là, je transfère.
Oui.
Dayımların oraya falan giderim. Bir de Emoş'un yanına gideceğim.
Gis nga man mii sax maa ngi dem ñibbi. Affaire bi dafa calme, man mi sax dama yéexoo fii nii.
TGV ile Frankfurt'a git. TGV ne?
TGV de TGV, TGV.
TGV.
TGV yani hızlı tren.
Hızlı tren.
Train à grande vitesse. Yani Fransız Türkçesi yüksek vitesle tren demek.
E kızlar şu an Hollanda'ya var mı?
Yok.
Değil mi bir de benim. Var mı şu an hızlı tren Hollanda'ya bu saatte?
Bu saatte yok bacım, imkansız. Das ist nicht possible. Nein.
Var diyorlar.
Nein. Ya bu saatte bileti alamadın tabii ki var bu saatte ama bileti alamadın. Bileti alsaydın bu saatte var doğru.
Mais sant Yàlla rek.
Ama biletsiz alamazsın.
Waaye lu am rek na sant Yàlla.
Burada kalırsın bacım, ısrar etme.
Ah. Voilà, vacances moom rek day commencé
Eyfel'in yanına gidelim mi?
Hadi kalk gidelim.
Ouais.
Biraz yürüyelim.
Yàlla na Yàlla def xéwal waay.
Kedicik teşekkür ederim kızlar, aşk dolarım.
Excusez-moi, on peut avoir l'addition s'il vous plaît? Evet.
Teşekkür ederim kubanelerim benim. Furkan yakınsan sen de gel, buradayım.
Ay. Çok soğuk. Ben bunu alsam mı? Verirler mi sence abi? Bunu.
Vermezler.
Vermezler mi? Ne kadar cimriler.
No.
Zaten onların kahvesi 10 euro, bu o 20 euro. Oo, cimriler.
Aşkım valla ben Eyfel Kulesi'nin oradayım, hiç zahmet etmesinler. Tanımıyorum ki, bilmiyorum ki kimler.
Ma chérie, y a pas de l'adresse, wesh. De toute façon, on se lève là. Oui, c'est le Castel, mais on se barre là dans 2 minutes. Ma chérie.
Evet tabii ki Almanya'ya geleceğim.
Non, vraiment, là, flemme là, vraiment.
Herkes bana yazıyor kızlar, size dönüş yapamıyorum ama hepinize dönüş yapacağım.
<laughs>
Asiyet uygun. Asiyet nedir?
Sabahta.
EasyJet, EasyJet. Ne asiyeti ya? EasyJet. Uçak kompanisi bacım. EasyJet.
Alors,
Ouais, donne-moi.
c'est toi qui payes? Tu payes pas carte bleue?
Oui, ça va. Ouais, non, l'espèce.
Espèce, ok.
Ouais.
Faut pas juste oublier le pourboire.
Monsieur, 60 euros pour toi.
Hein. Hein?
Ne kadar istiyor? 57 euro.
Pas vu bien la combien?
Hein?
Je n'ai pas vu bien, la combien? Je n'ai pas vu.
C'est 57,50.
Adamı zarara koydu, getir benim.
57,50, sans le pourboire. Hein.
Non, sérieux, c'est ta femme?
Non, moi je suis homo.
Ah, mais tu es un beau gosse, hein. Ah, j'en
Canım
Oui, je suis né comme ça, monsieur.
suis sûr que tu dois faire des malheurs.
salatamızda değişik bir... Bu salatada ne vardı?
Et elle, elle est mariée?
Sirke mi var ya? Hiç güzel değildi aşkım ya.
Elle, non, elle a pas de mec. Moi, je suis gay.
Elle n'a pas de mec?
Ne?
Joe, sevgilisin. Ben dedim yok ben ibneyim.
Tu peux lui dire qu'elle m'intéresse vraiment.
Yok. Dedim ben ibne miyim?
Comment? Yok ben dedim ibneyim.
Tu peux lui dire qu'elle me... Ouais.
Comment?
Hein?
Joe, çok seni sevdi.
Bu konek.
Voilà.
Bu sevgili no no no.
Gel.
Ah ouais?
Konek bu.
C'est incroyable, les homos sont toujours avec des canons. Et non.
C'est bon.
Non.
Canon.
57, hein?
Canon.
<laughs> Hein?
Donnez-moi 5 euros.
C'est la vérité.
Ouais.
Donnez-moi 5 euros. Voilà.
Hein? Les homos sont toujours avec des canons.
C'est ça? C'est ça?
Elle, c'est une canon, elle est belle, elle est trop
Ne diyor?
Elle est belle, hein?
belle. Ah ouais.
Elle est belle.
Moi, elle me plaît, elle me plaît
Elle est bonne et chargée en bas.
Bu bana göz koydu.
énormément.
Ne diyor lan?
Joe, seni çok çok beğendi. Aşırı beğendi.
Benim beğendi.
Ah ouais. Si elle veut, je arrête tout de suite, je la suis.
Ya doğru söyle öyle mi diyor ya? Ne diyor?
Ah, monsieur, tout ça!
Ah
Ay thank you, thank you.
Joe şimdi desen işi bırakıp sana gelirim, gezerim.
ouais.
Aa gel gel
Sapık.
Je laisse tout derrière moi.
beraber gezelim.
Monsieur.
Ouais.
Söyle kaç yaşındasın?
Aa, diyor, herkesi arkamda bırakıp geleceğim diyor.
C'est ça vous faites au travail.
Aa yaş kaç?
<laughs>
Yaş kaç?
Vous avez quel âge, monsieur?
Il y a quel âge? Il y a quel âge?
Yaş kaç?
Puis moi,
Oui.
Sen.
j'ai 40 ans.
Combien?
40.
40 yaşında.
Aa ben de 32.
Je suis jeune.
32. 32.
Yani yaşlar da uygun.
Bah oui, c'est pas grave, ça passe.
Ça va pas dur, uygun.
Ouais. C'est bon ou...
Evet.
Bah oui, c'est bon.
Ah, c'est gentil.
Oui, c'est bon.
Merci, merci beaucoup.
Voilà.
C'est adorable.
60 balles, wesh.
Le geste elle.
Ouais. Hein?
Ouais.
42 ans et c'est 40 ans, 32 ans et 40 ans, c'est pareil.
Oui, ça va. Bah oui, ça va, 42, 40, bah oui, ça va.
Voilà. Bon,
Par contre, et moi, c'est votre serveur là derrière, il est beau. Hein.
ouais.
Il est homo.
Non, je sais pas.
Baronu takip edin
Non,
Arrêtez.
arkadaşlar.
non, je sais pas.
Baronu takip edin arkadaşım.
Il est pas homo?
En tout cas, si elle accepte, même si elle accepte pas, c'est une belle femme.
Ne diyor?
Diyor çok çok güzelsin gerçekten.
Et celui qui l'aura, il a de la chance.
Ay gerçekten mi?
Kimsenin evlenirse, kimsenin evlenirse çok şanslı.
Et ça se voit, ça se voit qu'elle a de la générosité aussi.
Ya thank you.
Ça se voit, ça se sent.
Ne diyor?
Elle est un peu radine, hein.
Non, non, elle est généreuse, c'est intérieur.
Diyor,
Je parle pas de la main.
aa, diyor, için şey yani, généreuse yani şey, cimri değilsin yani.
C'est intérieur. J'en suis sûr, celui qui va passer la nuit à côté d'elle, il
Ah, monsieur!
Thank you.
va se réveiller.
Ah!
Il va se réveiller avec les
Eh, monsieur! Monsieur, c'est bon!
Ne dedi?
oreilles devant lui. Hein?
Monsieur, non là!
Ne dedi?
Elle est magnifique, hein?
Kötü bir şey.
Elle est énorme.
Ne diyor lan, dur ne dedi?
Monsieur, c'est bon.
Sapıkça bir şey mi söyledi?
C'est vrai, il faut dire ce qu'on pense. C'est pas méchant, hein, c'est voilà, c'est comme ça.
Oui, oui, monsieur. Naka. Monsieur Naka.
Ne dedi bu ya?
Naka, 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 monsieur.
Bana la bu.
Elle est généreuse.
Oui, elle est généreuse, elle est très bien. You're welcome.
Ne yaptı? Ne diyor?
Bacım sus. Ah, sapık.
Ne dedi? Ay Baron teşekkür ederim Baron.
Biliyor musun neydi? Dedi bir erkek bulsan akşam senden şey yapsa yani çok şanslı.
Ay bunlar böyle ay bu kadar basit mi her şey terbiyesiz?
Terbiyesiz, Fransa'da terbiyesiz ya. Cura, senin kim yerde görüyorsa çok şanslı. Yemin ederim öyle dedi. Vallahi ben dedim ya, yapma sapık. Ne kadar sapık ya.
Ay tamam da biz buradakiler gibi değil ya şey buradakiler ya hani buradaki insanlar biraz özgür galiba yani saçmalamasın.
Dedim zaten ya.
Ay.
Terbiyesiz.
Ay bana göz koydu adam ya ne kadar ayıp ya.
Azgın şey. Azgın. Midem bulandı ya. Ne kadar açık sözlü ya.
O zoruna gitti bak.
Sonra midem bulandı abi ya. Terbiyesiz ya. Aa, Fransa öyle çok açık şeyler ya. Bu da... Abi ben seni şey götüreyim mi? Çok seveceksin.
Nereye?
Bois de Boulogne.
Hadi kalk gezek, hadi kalk.
Bois de Boulogne'a götüreyim seni. Sen koymuyor ha. Hadi gidelim.
Ay vallahi Ozan teşekkür ederim ya. Hesabı da ödedin ya.
Teşekkürler abicim. Teşekkürler.
Vallahi hakkını helal et. Çok teşekkür ederiz.
C'est pour un verre d'eau après.
Bizi havaalanından aldın, ilgilendin.
Ay.
Teşekkür